Peki yani genetik midir? Genetikse eğer ya da değilse eğer genetik testler nasıl yapılır hocam meme kanserinde?
Evet. Şimdi genetik kelimesi hep vurguluyorum. İki şekilde bir genetik var. Yani kalıtsallık, bir de kazanılmış genetik dediğimiz. Kanserlerin tamamı normal tümör hücrelerindeki normal fonksiyonu eden DNA'lardaki anormallik. Yani kanserin kendisi kendi içinde hücresel genetik bir bozukluktur. Genetik hastalıktır. Tüm literatürde artık böyle geçmiştir. Bizim halk arasında anladığımız genetiklik daha çok kalıtsallıktır. Kalıtsallık meme kanseri özellikle %5 ila 10 dünyada kalıtsaldır. Yani aileden geçişlidir. Bazı ırklarda bu daha çoktur. Yani %20'lere kadar ulaşır. Ama hemen pek çoğu herhangi ailede bir meme kanseri vakası olmasa bile, kadının yani hiçbir şekilde kendinde de bir kanser öyküsü olmasa bile kazanılmış genetik mutasyonlarla ortaya çıkar. Yani kendi meme hücrelerindeki duktus dediğimiz hücrelerde zaman içerisindeki anormallik gen yapısının bozulmasıyla olur.
Hmm.
Onun için meme kanseri kalıtsal açıdan da genetiktir, edinsel açıdan da genetik bir hastalıktır. Evet.
Enteresan. Normalde çünkü hani şey biliriz yani ailede varsa süre gelir ama aslında öyle değil.
Evet. Evet, birçok hanım karşımıza geldiğinde hocam bizim ailede hiç yoktu ama diye.
Baktığınızda hiç yok. Evet.
Çünkü
Ama oradaki hücrelerin
tabii çünkü meme dokusu bir kere zaten önemli yani risk olarak.
yapısıyla ilgili.
İkincisi dünyada 8 tane kadından biri meme kanseri olacak zaten ömür boyu. Yani bir 80-100 yaşına kadar yaşamış bir kadın toplumu olduğunu düşündüğümüzde yaşlandıkça genetik bozukluklar tamir edilemediği için o bir risk oluyor. Yani kadın olmak zaten başlı başına risk. İlerleyen yaşta ikinci ayrı bir risk oluyor. Onun için de hani bizim ailede yok bende olmaz gibi bir kanıya kapılmamamız gerekiyor.